Tekrardan merhaba gençler, hepiniz V I P Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Boru gibi sesimle bu videoyu çekmek zorunda kaldım. Neden? Çünkü geçen hafta bir çekiliş videosu yapmıştık ve sonuçlarını bugün açıklayacağıma dair bir söz vermiştim. O gün bugün arkadaşlar. Aslında çekilişi yapıp sonuçlarını Instagram ya da topluluk kısmından da yayınlayabilirdim. Ancak bazı öğrencilerimizin aklına değişik düşünceler gelebilir diye o şekilde yapmak istemedim. Birazdan tarafsız bir şekilde, zaten ücretli bir program da kullanıyorum bu tarafsızlığı ve eşitliği sağlamak için. Birazdan birlikte, yani ben de şu an bilmiyorum, birlikte bu beş tane şanslı öğrencimizi öğreneceğiz. Ama bundan da önemlisi arkadaşlar, çekiliş videomuzun ana konusu neydi? Fizik nasıl çalışılır? Eğer o videoyu izlemediyseniz lütfen o videoyu izleyin. Çünkü o videoda asıl amaç sizlere fiziği nasıl çalışmamız gerektiğini anlatmaktı. T Y T fiziğe ve A Y T fiziğe nasıl çalışılır? Öğrenilen fizik konularını unutmamak için hangi yöntemleri uygulamalıyız? Kaç tane soru bankası bitirmeli ve bu soru bankalarını hangi aralıklarla çözmeliyiz? Ve fizik denemelerine ne zaman başlamalıyız gibi fizik adına çok önemli bilgileri paylaştım. Dolayısıyla bu videonun, yani böyle önemli bir videonun daha fazla öğrencimize ulaşabilmesi adına da ben bunu bir çekiliş videosu haline getirdim arkadaşlar. Yani ana konu fizik nasıl çalışılır? Dolayısıyla e, yani asıl konumuz çekiliş değildi aslında ama arkadaşlar videoya o kadar fazla ilgi vardı ki elli binin üzerinde görüntülenme ve altı binin üzerinde yorum aldı video. Dolayısıyla ben buradan da gördüm ki gerçekten yani ihtiyaç, e, ihtiyacı olan öğrencilerimizin çok fazla olduğunu gördüm. Bundan dolayı ben sizlere şunun sözünü vereyim. Bundan sonra çekiliş videolarımız devam edecek arkadaşlar. Yani iki haftada bir yaklaşık olarak çekiliş videosu yapacağım. T Y T Fizik Soru Bankamızı, A Y T Fizik Soru Bankamızı, T Y T Fizik Video Defterimizi ve A Y T Fizik Video Defterimizi, ÇEKAP Fizik Defterlerimizi arkadaşlar sırayla sizlere beşer onar tane hediye edeceğim. Yani yıl sonuna kadar elimden geldiği kadar çekiliş videoları yapmaya çalışacağım. Ve daha fazla ihtiyacı olan öğrencimize kitaplarını ücretsiz bir şekilde ulaştırmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi sizlerin de bu çekilişleri kaçırmaması adına hem YouTube üzerinden hem de Instagram hesabımız üzerinden bizleri takip etmeniz gerekiyor. Çünkü bazı çekilişleri Instagram'da yayın yapacağım arkadaşlar. Bazı çekilişlerimizi V I P Rehber kanalında yapacağım. Dolayısıyla bu üç hesabımızı da takip ederseniz hiçbir çekilişi kaçırmamış olursunuz. Şimdi arkadaşlar sizleri daha fazla bekletmeyelim, heyecanlandırmayalım ve bu şanslı öğrencilerimizi, bu beş ismi birlikte öğrenelim. Ve geldik artık çekiliş ekranına arkadaşlar. Kullandığımız program bu. Burada ücretsiz çekiliş programı dediğine hiç bakmayın. Ücretsiz sürümü hiçbir işe yaramıyor. Yani videonun altında yüz tane falan yorum varsa o zaman kullanabiliyorsun.
bin tane, altı bin tane yorum olan videolarda kesinlikle ücretli olanını seçmeniz, satın almanız gerekiyor. Zaten burada buraya Pro yazdırmak öyle ücretsiz olmuyor. Şimdi arkadaşlar programa gördüğünüz gibi çekiliş videomuzun linkini yapıştırdım. Çekilişimizin bir ismi olsun diyor. Tamam, V I P, V I P Fizik T Y T Soru Bankası şeklinde isim verelim. Asil üyemiz beş kişi olsun. Yedek üyemiz de üç kişi olsun. Çünkü arkadaşlar bazı öğrencilerimiz kurallara uymayabiliyor. Çünkü çekilişin bazı şartları var. Takip edilmesi gereken hesaplar, yazılması gereken yorum ve en önemlisi arkadaşlar kendi isminiz soy isminizle çekilişe katılmanız gerekiyordu. Bunu söylemiştim. Yani nickname kullandığımızda çok sıkıntı oluyor arkadaşlar. O yüzden o kişilere kitabını maalesef gönderemeyeceğim. Şimdi burada aynı yorumları bir kere say e, diyerek de herkesi bir kez, e, her kullanıcıyı bir kez katalım çekilişe. Hani adil olması açısından. Çekilişi başlatacağım ama öncesinde arkadaşlar şunu söyleyeyim sizlere. Sesim de biliyorum bayağı bir kalın. Hastayım, gribim çünkü. E, ama bir iki uyarıyı yapmadan geçemeyeceğim. Şimdi e, bu aralar birkaç gündür video falan atamıyorum e, sesimden dolayı ama boş durmuyorum. A Y T fizik kampımızı arkadaşlar başlatacağız bir Kasım gibi. Gerçekten inanılmaz bir kamp hazırlığı yapıyorum. Ee, çok iddialı bir kamp olacak A Y T fizik kampı. bir Kasım'da başlayacağız. Ve bu bir Kasım'da başlayacak ama ben bunun toplu P D F'ini bir Kasım'dan bir hafta öncesinde yetiştirmeye çalışıyorum. O yüzden arkadaşlar bu aralar hiç durmadan yenileyeceğim konuların P D F'lerini hazırlıyorum. Çok vaktim alıyor. Çünkü konuları birebir müfredata uygun bir şekilde hazırlamaya çalışıyorum. Ee, sınavda çıkacak Ö S Y M tarzı sorularla doldurmaya çalışıyorum. Yani çok e, detaylı bir şekilde hazırlamaya çalıştığım için çok vaktimi alıyor. O yüzden e, konu videoları çekemesek de boş durmuyoruz arkadaşlar. Şimdi çekilişi başlatacağım arkadaşlar. Ancak beş tane talihlimiz var. Dolayısıyla birçok öğrencimiz e, kazanamayacak. Hani baştan bunu bilelim. Dolayısıyla üzülmeyelim yani çıkmazsa. Çıkmama ihtimali çok yüksek. Ama çıkabilir. Dediğim gibi ben zaten aralıklı olarak iki haftada bir çekiliş yapmaya sürekli devam edeceğim. Bu çekilişte çıkmasa bile arkadaşlar bir sonraki çekilişte belki size de çıkabilir diyelim. Instagram sayfamızı ve YouTube sayfalarımızı takip ediniz. Çekilişleri kaçırmamak için. Şimdi bir de son olarak çekilişi kazanan öğrencilerimiz isim, soyisim, telefon ve açık adres. Adrese lütfen dikkat edin. Sonuna kadar mahallesini, sokağını, kapı numarasını yazın. Sadece İstanbul Tuzla diye adres olmuyor arkadaşlar.
Buna da dikkat edin ve bu bilgilerinizi fiziköğreten et gmail nokta com adresine gönderiniz. Artık yorumları getir diyerek bakalım kaç tane yorum yapılmış bu videoya. altı bin yüz altmış dört tane yorum, elli binin üzerinde de gösterimi var. Şimdi canlar video e, süresi kaç saniye olsun? altı saniyede bir kişi bir talihlimiz belirli olsun. Katılımcıları gör, çekilişi başlat diyelim artık. Daha fazla heyecan yapmayalım. Bismillah diyelim ve hepimize hayırlı uğurlu olsun. Çekilişi başlattık. Birinci talihlimiz arkadaşlar baktığımızda Nurgül Mutlu. İsim soyisim ve yazdığı yorum katılım şartlarını sağlıyor. İkinci talihlimiz katılım şartlarını sağlamıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nickname kullandı. Özür dileyerek bu kişinin yerine yedeklerden birinci kişiyi seçeceğiz. Evet, Ümmügül Çağlar e, yorumuyla da birlikte sağlıyor şartlarımızı. Furkan Odabaşı e, gördüğünüz gibi başka bir yorum yazmış. E, yazması gereken yorum neydi arkadaşlar? V I P fizikle fizikten korkmuyorum. E, işte Kocaeli, İzmit gibi yaşadığımız yeri söyleyecektik. Emine Akkoyun e, bu kişi de kurallara uyuyor. Herhangi bir sorun yok. Burada ikinci talihlimiz kurallara uymamış ve dördüncü talihlimiz kurallara uymamış. Dolayısıyla iki ve dördün yerine arkadaşlar e, burada Şükran e, Keleş yazıyor galiba değil mi? Şükran Keleş adlı kişiye göndereceğiz kitabını ve Zeynep Esin adlı kişiye e, bu iki ve dördüncü numaralı kişilerin yerine bu kişilere kitaplarını göndereceğiz arkadaşlar. Hepinize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bir sonraki çekiliş videosunda görüşene dek kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.